Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu konu hakkında video çeksem mi çekmesem mi diye bir aslında ufak bir tereddütte bulundum. İşin içerisinde hem Çorum olması hem şahsım olarak inşaat teknikeri olmam. Ya bu bölgede de benden daha çok abonesi olan, benden daha çok takipçisi olan herhalde teknik personel namına kimse olmadığı için biraz üstüme görev olarak söylüyorum. Ya bu işin sıkıntısı şu. Önce işten bahsedeyim. Yaklaşık 1400 tane falan yapıdan bahsediliyor. 21 farklı ilde. Bunların büyük çoğunluğu Çorum merkezde. Bugün yanlış görmediysem de benim bulunduğum ilçede 20 tane falan proje bu aşamada. Yani sıkıntılı durumda. Şimdi olay nasıl olmuş ben onu bahsedeyim biraz. Olay şöyle bulunuyor. Çorum'da alüvyon topraklı bir alan var. Stadın olduğu bölge. Alüvyon dediğimiz zemin ZE zemin, yani taşıma seviyesi en düşük olan zeminlerden bir tanesi. Buraya vatandaş proje çiziyor. MÖ'deyim. İsmini vermeyeyim. Şimdi zan altında da kalmak istemiyorum. Bu inşaat mühendisi arkadaş oraya proje çiziyor. Ve normal bir ev gibi çiziyor. Hani enteresan bir şekilde. Yani normal bir ev gibi derken yani görünüşte standartlara uygun, İDEKED denilen programdan geçen, verileri doğrulayan program, deprem yüklerini hesaplayıp yükün şey yapılabilirliğine bakıyor. Deprem yükünü karşılayıp karşılayamadığına bakan bir program. Buradan da geçiyor enteresan bir şekilde. Tabii bunu Çorum Belediyesi'ndeki kontroldeki, yanlış bilmiyorsam ismi Kenan'dı. Kenan Bey kafaya takıyor doğal olarak. Diyor ki tamam standartlara uygun bir proje, işte minimum kolonun en dar kenarı 30 santim olacak. İşte araları şu kadar metre olacak. Neyse işte o teknik kısımlarını geçelim. İşte radyal temel olursa aralıkları bu kadar olacak. Minimum demir çapları bunlar olacak. Yani açtığın zaman normal bir statik proje gözüken bir proje. Ama diyor burası ZE zemin. Daha önce de ZE zeminlere projeleri gösterdiği için de Bunun diyor daha yüksek çıkması gerekiyor. Yani bunların burayı taşıyor olmaması gerekiyor diyor. Bunu kafaya takıyor ve projenin ham datalarını işte inceliyor. Buraya bir dipnot düşeyim. Onunla ilgili bir bilgi söyleyeceğim. Bunu yaparken de ham dataları kontrol ediyor. Ham datalarda bu güvenlik katsayılarından bir tanesinin bir katsayısından mı iki katsayısından, ben İDK'ti fazla bilmediğim için, hani statikle pek uğraşmadığım için bilmiyorum. 0,2'lere falan düştüğünü söylüyor. Yani bina deprem yükünü karşılayabilir mi, karşılayamaz mı? Ayakta durur. Onda problem yok çünkü binalar çok yüksek katsayılarla hesaplanıp yapılıyor. Aslında uygun yapıldığı zaman. Ya da işte proje sırasında, yapım sırasında bir sıkıntı çıktığı zaman hani ufak tefek sıkıntıları karşılayabilsin diye çok yüksek güvenlikli çalışılıyor. İşte bu güvenlikli çalışıldığı için problem yok. Ayakta da duruyor bina. Onda da problem yok. Yani hiçbiri olduğu yere çökmemiş şimdiye kadar. Ama depremde ne kadar bir deprem yüküne dayanabilir o bilinmiyor. Şimdi bu arkadaş dediklerine göre 2016-2017 falan yılında buralarda proje çizmeye başlıyor. Ben duyduğuma göre söylüyorum. Tam emin değilim. Bu işlere 2019-2020 civarında hani bu tarz işlere giriştiğini söylüyorlar. Olay da şu. Yani maalesef ki maalesef söylüyorum. Piyasadan da çok ucuza çiziyor. Yani hani müteahhite sözde tırnak içerisinde iyilik yaptığını söylüyor. O iyilik hani şey olarak söylüyorum. Normalde işte 200 ton demir çıkması gerekirken işte 120-130 ton demir çıkartıyor. Ondan sonra da dönüyor. Fiyatı da normal inşaat mühendisinden daha aşağıda çiziyor. Bu sefer ne olmuş oluyor? Hem piyasadaki arkadaşlarının emeğini çalmış oluyor bir nevi. Hem de bildiğin insan hayatını tehlikeye atıyor. Bir sonuç çıkıyor ortaya. Ya bugün Çorum Belediyesi'nin meclisi vardı. İşte mecliste canlı yayında ben ilk şeyini inceledik. Belediyedeydim ben o sırada, Sungurlu Belediyesi'nde. Oradaki arkadaşlar bekliyorlardı. Ben de o sırada yakaladım. Ben de izledim. Yani Halil İbrahim Aşgın, Çorum Belediye Başkanı bu arada kendisi. Ya bunun hiçbir şekilde örtbas edilmesine engel hani edilmeyecek diye bilgi verdi. Yani kısaca açıklayayım ben onu.
Sorumlusu kimse, ne kadar sorumluysan, ne kadar sorumluluk sahibi ise bunu dedi. Nereye kadar giderse yani bildiğin çoktan çok azdan az geçer dedi. Yani tabiri caizse. Şimdi örtbas edilir mi? Yani bu kadar medyaya yansımış ki bu olaylar zaten 1-2 ay öncesinden başlamıştı. Hani bu tarihler falan tamamen zırva. Tabii ben tutup da bunu böyle bir şey var deyip de internete koyamam ama yani bizim kulağımıza geliyordu bu tarz şeyler. İşte bir sıkıntı var, şantiyeler duruyor. İşte pek söylenmiyordu. Sadece bizim hani inşaat mühendisleriyle aramız iyi olduğu için kulaktan bir dolma bilgiyle alıyorduk ama biz bunları hiçbir yerde yayınlamadık doğal olarak. Çünkü hem bizim ilgi alanımız değil, bizim odamızla ya da benim meslek grubumla ilgili bir şey değildi. Hem de etik olmaz yani. Şimdi ben burada öyle bir yaygara çıkarıp da ondan sonra tutup da yok neymiş pardon deme şansım yok. Şimdi gün yüzüne çıktığı için artık rahat rahat konuşabiliyoruz bu meseleleri. Durum bundan ibaret. Şimdi bizim üniversitede, yani mezun olduğum için artık söylüyorum. Bizim üniversite diye o yüzden söylüyorum. Hasan hocamız var. Hasan Baylavlı. Yani gerçekten konusunda hatta deprem bölgesinde falan faaliyet göstermiştir 6 Şubat depreminde. Bayağı bir şey bir insan yani statik açıdan bilgili. Yani en kötü 15-20 yıllık da inşaat mühendisidir yani tahminen söylüyorum yaşına göre hiç sormadım. Öyle çok da bir aman aman muhabbetimiz yok. Ona vermişler. Söylediklerine göre de gelecek ayın işte ilk haftasında falan muhtemelen Çorum Meclisi'ne yetişecek o da tekrar. Çünkü ana konu Çorum olduğu için. Bunların raporlarının düzenlenip analizlerinin, testlerinin yapılıp tekrardan ne yapılabileceğine bakmaları gerekiyor. Ben tahminimi söyleyeyim. Temelde sıkıntı olmayanlar muhtemelen kolon kiriş güçlendirmeyle çözülebilenler çözülecek. İşlerinde ona oynanmamış projeler vardır illaki. Çıkar yani. Hani hepsiyle de oynamamıştır inşallah. Ya da oynadığı halde kurtaranlar çıkabilir. Onlar bir tespit edilecek. Şimdi bu binalar da zan altında kaldı. Yani bu şimdi normal bir vatandaş olarak düşünün ki siz böyle bir projeden ev alsanız nasıl satacaksınız? Satsanız kim cesaret edecek? Yani bir maddi bir zarara uğratma var. Oraya da bir açıklık getireceğim. Ne olacak kimse bilmiyor. Yani sonuç olarak durum bu şekilde. Şu an tamamen askıda ve millet merakla bekliyor.
Yani bu projelerle oynamaya ne zaman başlamış? Ondan sonra 6 tane mühendisten bahsediyorlar ki bu 6 tane mühendisin birkaç tanesini ben ismen duydum. Bu şekilde yapıyormuş diye öğretmiş bu insanlara. Birkaç tanesi de şu şekilde. İlla ki olmuştur sizde de hani ya da bu meslek grubundaki insanlara, bu tarz meslek grubundaki insanlara. Ya kardeş şuna bir çözüm yöntemi bulsana denir. Ben bulamadım, bir bak denir. Bakılır. Yani o şekilde fason dediğimiz proje yöntemiyle çözülmüş. Ha, bizdeki fasonluk muhabbeti çok farklı. Hani biz sonuçta yaptığımız işten sadece kontrol yapılıp onaylatılana kadar mesulüz. Takibinde mesulüz. Onay merciler tabii ki bizde mesela kadastro. Onlardaki onay merci neresi? Yapı denetimi ve belediyeler. Şimdi bizim sorumluluğumuz aslında orada kalkıyor ama onlarda sorumluluk kalkmıyor tabii ki. Proje müellifliği yapıyorsunuz sonuçta projeyi çizen olarak. Şimdi gelelim CAD programı kısmına. Şimdi IDCAD dediğimiz program ham data programı. Yani bizim verilerimiz gibi programı alıp analizini yapıp sana sonuç göstermiyor. IDCAD dediğim program içerisine girdiği verileri de işleyerek çözüyor. Yani içine ne veri girdiysen, ham data olarak bir projeyi verdiysen bir tarafa, orada da ham data olarak devam ediyor. Yani nasıl anlatayım? İşte programı açtın. Şu verileri böyle girmişsiniz kardeş deyip tekrar sana sorgu sormuyor. Ya da şu veriyi hataya girmiş olabilir misin diye sana göstermiyor. Programın hatası burada. Yani ya verilerin sıfırdan tekrar girilmesi gerekiyor programa ya da programa bir rapor sekmesi koyup oraya işte bu veriler şöyle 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 girildi, haberiniz olsun denmesi gerekiyor. Ya da daha başka bir alternatif söyleyeyim. Programa yanlış veri girdiğin zaman bu verinin şun, işte yasal statüler gereği şundan aşağı olamaz diye veri girmen, uyarı vermesi gerekiyor programın. Programın sıkıntılı tarafı burası. Bunu nasıl çözerler? Muhtemelen yeni bir güncelleme gelir. İşte bu güncellemenin altındakiler derler kabul edilmez projeler derler. Tabii bu programa bir yasal sorumluluk yükler mi yüklemez mi? Orası bir tartışma söz konusu. Ama benim tahminim Kabul edilebilir programlar vardır. Böyle hani devlet tarafından onaylı programlar var. Bu programlara bunun da getirilmesi gerekiyor. Yani bu teknik şartnameyi sağlayanlara biz kabul ediyoruz demeleri gerekiyor. Hazır paket programlardan bahsediyorum. Programın sıkıntısı burada bu. Yani veriyle oynandığı zaman hatalıdır deyip göstermesi gerekiyor ve bu hatalar yani normalde şöyle söyleyeyim size, bir bina %100 güvenlikle çizilirken %10'lara 20'lere kadar düşürmüşler güvenliği. Yani sadece ayakta durabiliyor bina. Anca o kadar duruyor. Ne kadar bir deprem yüküne karışır onu bilemez. Şimdi gelelim teknik kısmına. Şimdi bundan sonra ne olacak? Bundan sonra şu olacak. Önümüzdeki aya kadar beklemede kalacak. Bütün inşaatlar duruyor bu arkadaşların çizdiği projelerden. Bunların çoğu da iskan alınmış projeler bu arada. Yani <laughs> içlerinde şu anda insanlar yaşıyor. Güçlendirme yapılabilirken kolonla, kirişle kurtarılabiliyor olanlar kurtarılacak. Kurtarılamayanlar da muhtemelen yıkım kararı çıkması gerekiyor. Ya da boşaltma kararı çıkması gerekiyor. Önce bir tedbir amaçlı boşaltma kararı çıkması gerekiyor. Bu benim şahsi görüşüm. Bunun bir de maddiyat boyutu var tabii. Maddiyat kısmı nasıl çözülecek? Onu düşünüyorum ben. Yani bunlara bir katsayı belirlenmesi gerekiyor. Belli bir kısmı proje müellifinde tabii ki. O kaçınılmaz. Belli bir kısmı belediye personelinde. O da kaçınılmaz. Belli bir kısmı da yapı denetim firmasında. O da kaçınılmaz. Belli bir kısmı da müteahhitte. Yani şimdi her ne kadar müteahhit orada ben sadece parasını verdim, yaptırdım, sorumluluğu üstümden attım dese de yok öyle bir şey yani. Hani sonuçta o binanın belli bir süre herhangi bir sıkıntıda bakım onarımı, işte ondan sonra yani şey gibi garanti süresi gibi süresi var bunların. Kanunda yeri açık. Bu süreye göre de sorumluluk onda. Yani sen işte 20 ton demir az çıkacak, 30 ton demir az çıkacak ki dediğim demirler öyle böyle demirler değil. Yani 50-60 tondan, 70 tondan, 80 tondan bahsediyorlar. Yani bugün 80 ton demir yaklaşık 25 bin lira desen 1,5 milyon falan para mı yapıyor? 15 milyon falan para yapıyor. Deli paralar yani bunlar. Bir de beton var bu işin içerisinde.
Yani hesaplamayı siz yapın. Ya bu dediğim şeyleri bilmiyorum. Şimdi bunun maddi kısmını kim karşılayacak? Şimdi belediyedeki personel emekli olduysa ki 4-5 yıldır yapılmış bu işlemler, onu nasıl karşılayacak? Personel mi karşılayacak? Yoksa şey mi karşılayacak? Belediye kendi adına mı karşılayacak? Ne olacak? Yani belediye karşılasa personelinin suçu. Personel karşılasa hani masa başı iş istiyoruz ya hepimiz. İşte al sana masa başı iş diyecekler bu zamanda da. Pardon. Al sana masa başı iş diyecekler bu sefer. Ne olacak? Ya bilmiyorum. Yani muhtemelen şimdi bir mahkeme süreci izleyeceğiz biz bunun peşine. Bir tespitlerden sonra. Proje müellifinden bahsedeyim. Muhtemelen kendi tahminim 1, 2, 5, 10 ya da ömür boyu meslekten men yiyecek. Muhtemelen bütün mal varlığına el konulacak. Yani tedbir kararı gelecek ilk aşamada. Sonrasında el konmaya gider onlar. Tabi bu zararı karşılayabilir mi? Bence karşılayamaz. Yani bir insan mühendislikle en fazla ne alabilir? Yani 10 yıllık mühendisin en fazla taş çatlasın işte iki tane evi olsun, <laughs> üç bir tane arabası olsun, lüks olsun. Topu topu 10 milyon mal varlığı olur yani. Daha fazlası babadan anadan kalıp da şey olmadıysa yoktur. Yani bunun mühendisi istedikleri kadar yüklesinler. Yani çok da karşılanabilecek pozisyonda değil. Şey kısmı, müteahhit kısmı yani çok su götürür. Aşırı su götürür. Yani hatta bir iki tane projenin bu oynanmış projelerden söylentilere göre site şeklinde ve bunun müteahhitlerinden bir tanesinin inşaat mühendisi olduğu söyleniyor ve onun da bu haltı yediği söyleniyor. Yani kendi müteahhitlik yapıp bu şekilde yaptığını söylüyorlar. O daha da bir ilginç, enteresan bir şey. <sighs> Ya mesleki etik yok. Ya parasal kısmını geçtim. Para kazanmayı geçtim. Artık hani şey değil. Sen 3'e yapıyordun, ben 5'e yapıyordum problemi değil. Ya burada bir ortalıkta can var, mal var. Hani bu 6 Şubat'ta bazen işte yeni yapılan binalar çöktü, yan yattı, çamura battı diyorlar ya. Bunun asıl nedeninin bu olduğunu görüyoruz işte. Yani bunun asıl nedeni bizim kendi arkadaşlarımızın, kendi meslek grubundaki insanların bu tarz şekilde hata yapmaları. Yani şimdi bir bu tarz işlerde En az hatayı yapabilecek meslek grubu biziz. Ya bizim verdiğimiz şey en fazla binayı yan parsele yaptırabilirsin. En fazla. En fazla bir tane kolonda sıkıntı çıkar. O da yapılırken aslında ölçtükleri zaman hata belli olur. Yerinde düzeltilebilir. En fazla kat yüksekliği 3 metre olacağına 3.10 olur. 2.90 olur. Abartarak söylüyorum. Yani hani temel eğimli dökülmüştür. Temeli şapla düzeltiriz demişlerdir. O yüzden katın yüksekliğini 5 santim yükseltmişlerdir. Şimdi makine mühendisinin en fazla ne hatası olabilir? En fazla binayı affedersin bok basar yani. Hani en fazla bir de şey olur. Doğalgazda sıkıntı olabilir. Sıkışma mıkışma falan filan. Elektrikçinin en fazla kontak yangını olabilir. Ya bunlar göz göre göre görünürde olan bir şeyler ama binanın hadi kolonuna kirişine bir şekilde müdahale ettiğinde o temellere müdahale etme şansın yok maalesef. Toprağın altında. Yani zemin iyileştirme yapman gerekiyorsa yapmadıysan gitti, geçmiş olsun. Ondan sonra temel yüksekliğini derin yapman gerekirken işte yüksek yapman gerekirken az yapmışsındır, geçmiş olsun. Şimdi burada ben şöyle söyleyeyim. Bazı belediyelerin işleyişi şu şekilde hareket ediyor. Bazısı tamamen yapı denetime güvenip imza atıyor. Bazısı da belediyeye güvenip yapı denetimi o şekilde imza atıyor. Yani çift kontrol pek yok maalesef. Yani belediyedeki statikçi arkadaş eğer yapı denetim firmalarından daha deneyimliyse bu sefer tutuyoruz. Belediyedeki personel önce iş inceleniyor. Sonra yapı denetimi, aa bu arkadaşın incelediği güzeldir diyor, imzalayıp geçiyor. İşte o güven unsuru biraz sıkıntılı. Ya da tam tersi yapı denetim firması çok böyle kaliteli bir yapı denetim firmasıysa, tırnak içerisinde söylüyorum, kalitelilik tartışılır. Hani böyle nizami ise tutarsın, yapı denetim firmasının kontrol ettiğini belediyeler genellikle okeyler geçer. Buradaki en büyük sıkıntı şu. Maalesef ki maalesef personeli eksik olan belediyelerimiz var. Yani şöyle eksik olan belediyelerimiz var. Şimdi mesela bazı belediyelerin imar bölümü yok. Ya da imar bölümüne örnek veriyorum çevre mühendisi bakıyor. Ya da tam tersi örnek veriyorum elektrik mühendisi imara bakıyor. Mecburiyetten, çünkü personel eksikliği var ve bir şekilde takviyelenmesi gerekiyor. Bunun önüne nasıl geçilir?
ruhsat kısımlarını, imar kısımlarını özellikle belli teknik şartları sağlamayan belediyelerden almak gerekiyor. Ya bunu ancak bu şekilde çözülür. Şimdi düşünün ki ben tuttum, bir proje çizdim, belediyeye götürdüm, makine mühendisi imar müdürü ya da elektrik mühendisi imar müdürü. Mühendis mühendistir deyip bakılmaz yani bu işe. Şimdi o arkadaş tutuyor, mecburen anladığı kadar statik bakıyor. Mecburen anladığı kadar mimari bakıyor. Bu tamamen bizim alaylı olmamızdan kaynaklı. Yani hani merak edip de genel kültürümü arttırayım diye yapılırken edilirken bakmaktan kaynaklı bir sıkıntı. Yani oradan öğreniyorsun bütün meseleyi. Şimdi bunlardan, bu belediyelerden gerekiyorsa bu tarz işlerin alınıp, örnek veriyorum, çevre şehircilik olur. Hani belediyeler oraya bağlı olduğu için söylüyorum. Bir kurum kuruluş kurulur. Bu tarz belediyelerin imarlarını, ondan sonra ruhsatlarını oralardan vermek gerekiyor. Yani personelin yoksa, gerekli şartları sağlamıyorsan yapmayacaksın kardeşim denmesi gerekiyor. Sen bunu karşılayamıyorsan, şimdi onlara da hak veriyorum. Şimdi düşünün ki 5000 nüfusluklu bir belediye var. Mecburiyetten belediye. Şimdi bu adamlara nasıl dersin ki sen inşaat mühendisi tut? Evin yok, barkın yok. İşte sırf canlansın diye, sırf turizm bölgesi diye ya da işte sırf siyasi güçten dolayı belediye olarak kalmışsın sen orada. İlçe olarak kalmışsın, belde olarak kalmışsın. Şimdi sen bu adama projeyi onaylamayan, hani onaylayacak personelin yokken altına imza attırıyorsun. Ve önü açık. Ruhsat aldıktan sonra yapabilir. Ya da imar da aynı şekilde. Şimdi harita mühendisliğin yoksa, çevre planlama mühendisliğin yoksa senin imarı düzeltme, revize etme şansın yok. Ondan sonra şahsa göre imar planları düzenlenmeye başlıyor. Şahsa göre oy davasına, çünkü orada 3000-5000 nüfusluk ilçede oy davasına çok olaylar dönüyor. Şimdi Çorum Belediyesi'nin bunu yapabilmesinin tek yöntemi şu. Arkadaş, Çorum'un nüfusu 300 bin. Merkezin nüfusundan bahsediyorum. 300 bin. Yani bunun en kötü 150-200 bin tane oyu vardır. Bakmadım ben son seçimlerde ne kadar olduğunu. Şimdi orada 500 oy, 100 oy, 10 oy, 20 oy çok önemli değil. Adam bunu gözün yaşına bakmadan yapabiliyor. Helal olsun diyorum ben.
Helal olsun diyorum. Ama bu olay emin olun ufak bir belediyede olsaydı sümen altıydı. Ve bu kadar medyatik de olmayacaktı yani. Bütün problemler burada başlıyor işte arkadaşlar. Hani ya bir inşaat mühendisi bir halt etmiş. Tamam etmiş. Yani etmeseydi iyiymiş ama etmiş. Böyle mi devam edecek yani? Hani başka yerlerde bunlar yapılmıyor mu sanıyorsunuz Türkiye genelinde? Ya da burada personel bir şekilde dikkatliymiş. Ona da helal olsun bu arada. Hani bunu çıkarttın ya, sümen altı etmeden, korkmadan, cesaretli bir şekilde en azından ilgili mercilere çıkarmışsın. Bu arada bunların araştırmaları da şeyden başlıyor. Medya yansımadan tabii ay öncesinden falan önce bir kurul kuruluyor. Diyorlar ki işte dönelim bir fikir birliği yapalım. Hani nasıl hareket edelim diye kuruluyor. En son bizlerden bağımsız bir birim olarak üniversiteyi belirliyorlar. Üniversitede burada da inşaat bölümü var. İnşaat teknolojisi bölümü var. İnşaat mühendisi de var herhalde, öğrenci kabul etmiyor. O bölümler var. Oralardan fikir danışalım. Analiz yaptıralım. Güzel bir fikir. Helal olsun yani, adamlardaki cesareti gerçekten ben takdir ettim. İşte bakalım sonuç ne olacak? Ya bunlarla ilgili ben daha detaylı bir şeyler yakalarsam videosunu da çekerim. Hem biraz gündemle ilgili hani bayağıdır video çekmiyorum. Hem de konu Çorum olunca <laughs> yani Çorum'la alakalı da teknik böyle YouTube sayfası olan herhalde nadir kişilerden biri de bendirim. Herkes böyle komedi falan çektiği için. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Siz bu tarz şeyler için yorumlarınızı belirtmenizi istiyorum. Ya like atın, paylaşın. Biz de bilgilenelim. Hani farklı bir bakış açısı varsa buraya bildirin. Ya bu tarz bir şey başına önceden gelmiş olan varsa, hani sümen altı yapılmış olabilir, bilmem ne olabilir. Bunlarla ilgili yorumlarınızı yapın. İletelim gerekiyorsa. Mail atalım belediyeye. Sonuç ne olacak bakacağız artık. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Yorum yapın lütfen. Bay bay.